Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz diyorum. Sizlerle birlikte bu dersimizde can modal fiili üzerinde duracağız. Modal verbs dediğimiz kategoride en yaygın kullanıma sahip olan yardımcı fiil can'dir. Bu fiili nasıl kullanıyoruz ve kullanırken nerelere dikkat ediyoruz? Ne tür durumlarda kullanmamız uygun olur? Bu derste tüm bu sorularınızın cevaplarını bulabileceksiniz. Daha fazla zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Konumuzun başlığı can, ebilmek anlamına gelir. Koşabilmek, yüzebilmek, okuyabilmekteki gibi. Olumlu bir cümle kurarken can yardımcı fiilini özneden hemen sonra kullanırız. Ve hemen arkasından da yalın halde kullanacağımız fiili getiririz. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Fiil yalın haldedir ve can'den hemen sonra gelecektir. Olumlu yapıyı şimdi de iki farklı örnek üzerinde inceleyerek görelim. Bakın cümlemiz I öznesiyle başlamış. I can speak. Buraya kadar olan bölüm konuşabilirim demektir. Four different languages. Dört farklı dili konuşabilirim diyor. Öznemiz I, fark etmez öznenin ne olduğu gerçi. Çünkü tüm öznelerde can kullanabiliyorum. Fiil nasıldı? Yalın haldeydi. Buradaki açıklamada da bunu belirtmiştik. İkinci örneğimizi inceleyelim şimdi de. Tom can come tomorrow morning. Tom yarın sabah gelebilir diyor. Özneden sonraki bölümde can sözcüğünü görüyorum. Hemen arkasından da come fiilini yine doğru bir cümle kurmuş olduk. Olumsuz bir cümle kurmak istediğimde ise can sözcüğünün sonuna olumsuzluk eki olan not ifadesi gelecektir. Cannot şeklinde birleşik olarak yazılabilir. Bunun dışında kısaltılmış ve daha yaygın kullanıma sahip olan can't ifadesi de vardır. Fiil nasıldır peki? Fiil can't veya cannot'dan hemen sonra yalın halde yine getirilecektir. Geçelim örnek cümlelerimize. I can't play the piano. Ben piyano çalamam. Cümlemizin Türkçesi budur. Bu arada şu ifadenin ilk iki sözcüğün I can't diye okunuşu da doğrudur. İngiliz aksanına göre okursanız I can't diye başlarsınız. Amerikan aksanında ise I can't diye okurlar. It's dark in here. Burası karanlık. I can't veya I can't see anything. Hiçbir şey göremiyorum.
Dikkat edilecek yeri hemen işaretledik. Bakın özneden hemen sonra geldi ve fiil yine yalın halde. Şimdi soru cümlelerine geçiyoruz. Can yapısıyla soru cümlesi kurmak istediğimizde can en başa getirilecektir. Daha sonra öznemiz ve yalın haldeki fiilimiz kullanılacaktır. Sorumuz W H questions dediğimiz aşağıda bir kısmını gördüğünüz soru kelimeleriyle başlayacaksa bu soru kelimeleri can'den hemen önce kullanılır. Buna özellikle dikkat edin lütfen. Soru kelimeleri varsa can sözcüğünden hemen önce kullanılacaktır. Diğer kısmı aynen az önce anlattığımız gibi yer alacaktır. Soru sözcüğü, can, özne ve fiil şeklindeki bir sıralama bizi karşılayacaktır. Can yapısıyla soru cümlesi oluşturmaya dair iki cümlemiz var, iki örneğimiz var. Birincisinde en başta can sözcüğünü görüyoruz. Can yardımcı fiilini. Can they visit, ziyaret etmek demektir. Yalın halde karşımıza çıktı. Can they visit, ziyaret edebilirler mi? Us, bizi demektir. Onlar bizi ziyaret edebilirler mi? Next weekend. Gelecek hafta sonu onlar bizi ziyaret edebilirler mi? Sıralama doğrudur. Fiil yalın haldedir. Can özneden hemen öncedir. Bu defa W H ile başlayan bir soru ifadesi yer almakta. What dedikten hemen sonra can geldi. Özne fiil sıralaması doğrudur. What can you do? Ne yapabilirsin? For me. Benim için ne yapabilirsin? Can yapısıyla olumlu olumsuz soru cümlelerini nasıl kuracağımızı öğrendik. Geldik nerelerde can yapısını kullanabileceğimizi. Üç farklı durumda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir kere öncelikle şunu söyleyelim. Yapılması mümkün olan bir işi belirtirken bu bir. İkincisi, yapılmasına izin verilen bir şeyi belirtirken yine can kullanabiliyoruz. Son olarak da bir kişinin bir şeyi yapmaya karşı yeteneği varsa yine bu durumda biz can kullanabiliyoruz. Az önce yaptığımız açıklamayı destekleyen örneklerimiz var. Birinci örnekle başlıyoruz. We can see the lake from our balcony. Balkonumuzdan gölü görebiliyoruz. We can call a taxi or we can get a bus. Taksi çağırabiliriz veya otobüse binebiliriz diyor. Bu arada fiillere dikkat, hepsi yalın halde. Can you see Ahmet anywhere? Ahmet'i hiçbir yerde görebiliyor musun veya herhangi bir yerde Ahmet'i görebiliyor musun? Can you speak any foreign languages?
Herhangi bir yabancı dil konuşabiliyor musun? Veya konuşabiliyor musunuz? I can sing, şarkı söyleyebilirim. But I can't play the piano. Ama piyano çalamam. İki kişi arasında kısa bir diyalog var. I haven't got a pen. Bir dolma kalemim yok. İkinci kişi hemen şu cevabı veriyor. You can use mine. Benimkini kullanabilirsin. Son cümlemiz bu sayfadaki. I'm afraid, korkarım ki. Olumsuz bir şey söyleyecekseniz güzel bir başlangıçtır şu. I'm afraid ifadesi. I'm afraid I can't come to the party on Friday. Korkarım ki cuma günü olan partiye gelemeyeceğim. Can yardımcı fiilini beş duyu organımızla alakalı fiillerde kullanabiliyoruz. Hangi fiiller bunlar? See, görmek, hear, duymak, feel, hissetmek, smell, koklamak, taste, tadına bakmak. Bu fiillerle kullanabiliyoruz. Zaten bununla alakalı bir örnek görmüştünüz. İki tane de şimdi inceleyelim. I can hear your voice. Sesini duyabiliyorum. You can see Central Park from my apartment. Dairemden Central Park'ı görebilirsin veya görebilirsiniz. Can ile ricada bulunurken, bir şeyler isterken ve bir teklif sunarken soru sorabiliriz. İlk örneğimize bakalım. Can I borrow your pen please? Dolma kalemini ödünç alabilir miyim lütfen? Borrow ödünç almak demektir. Ödünç alabilir miyim lütfen? Bu cümlenin sonundaki please ifadesi yani lütfen sözcüğü rica cümlesi olduğu için kullanıldı. Diğer bir cümlenin sonunda bunun kullanılmadığını göreceksiniz. Çünkü o cümlede bir teklif sunma söz konusu. Can I take you to the station? Seni istasyona götürebilir miyim? Demek ki buradaki kişi arkadaşının istasyona gideceğini biliyor ve ona böyle bir teklif sunuyor. Seni ben bırakabilir miyim gibilerinden. Bu cümlenin sonuna please gelmesi doğru olmaz. Can yardımcı fiili kullanılarak hazırlanmış başka örneklerimiz de var. Bu örneklerimiz rica, öneri yani teklif ve müsaade isteme üzerine. İlk örneğimize başlıyoruz. Can you speak to your mother before you leave? Ayrılmadan önce annenle konuşabilir misin? Can you ring me? Beni arayabilir misin? When you get to Paris. Paris'e vardığında, ulaştığında beni arayabilir misin? Can I help you? I can wash up if you like. Yardımcı olabilir miyim? I can wash up. Bulaşıkları yıkayabilirim if you like, istersen veya isterseniz.
Can we check our email here, please? Burada e-mailimizi kontrol edebilir miyiz lütfen? Can I use this ticket at any time? Burada bir müsaade isteme söz konusu. Bu bileti her zaman kullanabilir miyim?
Can yardımcı fiili üzerine hazırladığımız dersin sonuna geldik arkadaşlar. Tüm videolarıma ingilizce video nokta com'da erişebileceğinizi biliyorsunuz. Ayrıca YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Yeni derslerde, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.